Sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot okuması yapacağım. Tarot kartlarına geçmeden önce her zamanki gibi arkadaşlar bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Bakalım kartlarımız siz sevgili Başaklar için nasıl bir mesaj verecek bizlere. Özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilir. Memnuniyet. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et. Arkadaşlar bu mesajı hayatınıza göre yorumlayın. Kameramı da düzelteyim. Şimdi ise tarot kartlarımızı alalım. Anın enerjisinde kartlarımız bize Başak Burçları için nasıl öngörülerde bulunacak? Tılsım dörtlüsü, tılsım sekizlisi, tılsım kraliçesi, tılsım üçlüsü ve değnek yedilisi. Şimdi tılsımlar sizi temsil ediyor sevgili Başaklar. Toprak elementini temsil ederler. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çalışan Başaklar, iş yerinizde aniden kendinizi bir konuyla ilgili savunma içerisinde bulabilirsiniz. Veya terfi gibi bir amacınız, bir hedefiniz varsa bunun için de biraz mücadele edebilirsiniz. Hiç beklemediğiniz kişi veya kişilerle. Çünkü kendinizi aniden bir mücadele içerisinde bulunacaksınız. Çok çalışıyorsunuz, çok üretiyorsunuz, çok emek veriyorsunuz ama bilinçaltınızda aslında biraz da olacak mı olmayacak mı korkusu var. Bakın tılsım dörtlüsü ve değnek yedilisi, yani hem bilinçaltınızda yaşadığınız korku, endişe olup olmayacağına dair hem de kendinizi aniden bir mücadelenin içerisinde bulmanız sizi biraz yoracak sevgili Başaklar. Özellikle de bir terfi için mücadele eden Başak Burçları ve tılsım kraliçesi elinizdeki kıymetini bilmeniz gerektiği konusunda sizi uyarıyor arkadaşlar. Etrafınıza dikkatli olmanız gerektiği konusunda da sizi uyarıyor. Biraz enerjiler ağır sevgili Başaklar. Değnek şövalyesi, tılsım ikilisi, kılıç sekizlisi, tılsım kralı ve kılıç altılısı. Bakın enerjileriniz ağır dedim, sürekli bir karamsarlık, bir ikilemde kalma, bir tedirginlik kartlarını veriyor bizlere. Aslında böyle bir hareketlenme istiyorsunuz hayatınızda ama sürekli kendi bir kısır döngü içerisinde buluyorsunuz. Hani bu bir işle ilgili olabilir, iki durumla ilgili olabilir, iki kişiyle ilgili olabilir. Hayatınızın her alanında sürekli kendinizi bir kısır döngü içerisinde görüyor olabilirsiniz, buluyor olabilirsiniz. Bazen artık kendinizi bir çıkmazda hissediyor olabilirsiniz. Ama kılıç sekizlisi diyor ki bazı şeyleri kafanıza çok fazla büyütüyorsunuz ve sürekli kararsız kalmanız, sürekli tedirginlik yaşamanız da aslında o kısır döngü içerisinde kalmanıza neden oluyor. Artık net bir karar verip harekete geçme zamanı. Yani istek, evet var istek ama harekete geçme konusunda o motivasyonunuzu sağlayamıyorsunuz. Bakın bir yer değişikliği yapabilirsiniz bu süreçte. Ailede büyük bir erkeğin vereceği bir karar neticesinde arkadaşlar. Belki de şu dönemde sizi biraz tedirgin yapan, biraz karamsar yapan, kendinizi çıkmazı hissetmenize neden olan durum bununla da ilgili olabilir. Yeni bir düzen, yeni bir yer bu size tedirginlik veriyor olabilir. Ya da gidip gitmeme konusunda da kararsız kalıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama büyük bir adımın vereceği bir karar neticesinde bunu yapacaksınız. Ne kadar da istemeseniz de. Bu gidiş yapılıyor arkadaşlar. Ama bakın buradaki kılıçlar sizin kaygılarınız, endişeleriniz, aklınızdaki sorulu işaretlere hepsini kapsıyor. Ama şu konuda içiniz rahat olsun çünkü dalgalı sulardan sakin sulara gidiyorsunuz. Yani o korkular, endişeler, ikilemler aslında biraz da sizin kuruntularınızla ilgili diyor kartlarımız bizlere. Kılıç yedilisi, kupa kraliçesi, kılıç onlusu, asılan adam kartı ve tılsım onlusu. Bakın biraz enerjiler kendini yeniliyor arkadaşlar. Kılıç onlusuyla beraber aslında ses tonundan da fark edersiniz ki çünkü biz de enerji alıyoruz sizin adınıza niyetlendiğimiz zaman. Bakın bir kadın var etrafınızda bulunan, sürekli bir kurban psikolojisinde olan. Çok iyi bir manipüle ediyor arkadaşlar bu kişi etrafında bulunan kişilere. Ve siz bir şeylerin farkına varıyorsunuz. Hani bu kişiye karşı bakış açınız değişiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, bu kişiye karşı bir bilinçlenme de yaşıyorsunuz. Çünkü aslında bu kişinin size karşı hep dürüst olduğunu, hep iyi niyetli olduğunu, hep iyi niyet içerisinde olduğunu düşünmüşsünüz. Ama bu süreçte bu kişinin bazı yönlerini fark edeceksiniz. Dediğim gibi sürekli bir kurban psikolojisi, sürekli bir sitem etme, sürekli bir karşındaki insanın sorunlarıyla aşağı çekme, negatifliğiyle aşağı çekme durumu var. Ve siz de bazı şeylerin farkına varıyorsunuz. Tılsım onlusu arkadaşlar. Yani bu kadın ya aileniz gibi gördüğünüz biri olduğunu söylüyor ya da aile içerisinde yakın çevrenizden biri olduğunu söylüyor. Yani yakın çevreden de kastım arkadaşlar tamamen bir akrabalık durumu.
da olabilir. Bakın bu kişiyi hayatınızdan çıkartabilirsiniz ya da bu kişiye bazı şeyleri dile getirerek kendinizden de uzaklaştırabilirsiniz. Ama bu durumla ilgili bir çözüme ulaşıyorsunuz bu süreçte. Ve bu kadın inanılmaz derecede sizin motivasyonunuzu, enerjinizi düşürüyor arkadaşlar. Kılıç yedilisi. Pis nefisli bir arkadaşlar. Kupa altılısı kendini attı. Aziz kartı, değnek kraliçesi, kader çarkı ve büyücü kartı. Şimdi sevgili Başaklar, daha öncesinde bir yatırım yapmış olabilirsiniz geçmişte arkadaşlar. Bir sınav için başvurmuş olabilirsiniz. Bir iş için başvurmuş olabilirsiniz. Çok dualar etmişsiniz. Çok dilekler tutmuşsunuz. Bakın kupa altılısı verdiği mesajlardan biri şudur. Ektiğiniz bir tohum meyvesini verecek. Yani bundan kastımız bir iş başvurusu, bir proje, bir yatırım. Olasılıklar dahilinde söylüyorum. Kolektife niyet ediyoruz. Bu her neyse bu dönemde bunun meyvesini alacaksınız. Artık ektiğiniz tohumlar meyvesini vermeye başlıyor ve kader çarkı arkadaşlar. Yani bu durum her neyse ummadığınız kadar bir şans, bir fırsat getirecekse büyücü kartı, yeni bir oluşum, yeni bir sayfa, kendi gücünüzün, potansiyelinizin farkına varma. Siz çok şaşıracaksınız çünkü umduğunuzdan da çok çok fazlasını verecek size. Ve değnek kraliçesi büyük bir sabırsızlıkla, büyük bir heyecanla bekliyorsunuz. Bu bir daha çok arkadaşlar bir tutkuyla, arzuyla ilgili bir durum olabilir. Yani bir hayalinizi hayata geçirmek olabilir. İşten de ziyade bir hayaliniz, bir dileğiniz için arkadaşlar. Daha önce bir başvuruda bulunmuş olabilirsiniz. Ve çok şaşıracaksınız. Kendi gücünüzün, kendi potansiyelinizin farkına varacaksınız. Hızlı bir şekilde de bu dönemde geliyor size haberler arkadaşlar. Gelişmeleri yaşayacaksınız. Ben genel olarak ruh halinize niyeten 3 tane kart çekmek istiyorum. Çünkü inanılmaz derecede bir ağırlık enerjisi oldu bende de. Şimdi arkadaşlar kendinize bir çember kurmuşsunuz. Çok düşünüyorsunuz, çok hedefler belirliyorsunuz ama ilk kartlarda dediğim gibi sadece düşün ve istek içerisindesiniz. Yani adım atıp atmama konusunda hep böyle bir ikilemler, hep böyle bir tedirginlikler, hep böyle bir ön yargılar içerisindesiniz. Bakın geçmişte yaşadığınız bazı durumlar hayatınızın her yönüyle ilgili.
Olumsuz tecrübeler size ön yargılara, biraz motivasyon eksikliğine, biraz özgüven eksikliğine neden olmuş olabilir açıkça konuşmak gerekirse. Dediğim gibi yeni başlangıçlar yapmak istiyorsunuz, yeni adımlar atmak istiyorsunuz. Bununla ilgili hedefler, planlar yapıyorsunuz ama bu çemberden de çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Yani o planı, o hedefi belirliyorsunuz ama adım atmıyorsunuz. Evet, adım atma isteği içerisinde misiniz? Evet, ama geçmişten gelen korkular, ön yargılar size bir çember kurmuş durumda. Bu çemberden çıkmalısınız arkadaşlar. Bir kart daha çekelim. Ve tılsım altılısı. Bakın bu dönemde bir erkekten yardım alabilirsiniz siz. Belki de sürekli bir kısır döngü içerisinde olmanız, sürekli bir kendinizi kötü hissetmeniz, kısır döngü içerisinde hissetmenizin nedeni hayatınızda yaşadığınız bazı ekonomik sorunlar olabilir. Hani benim işte şu kadar şu kadar borcum var. Ben bunları ödemeden odaklanamıyorum. Çünkü bilinçaltında sürekli bir endişe, bir kaygı içerisindeyim de diyebilirsiniz. Veya bir işsizlik sorunu yaşıyorsanız uzun zamandır arkadaşlar. Bu da enerjinizi, motivasyonunuzu inanılmaz derecede düşürmüş olabilir. Çünkü çok fazla düşük enerji çıktı. Ama bu dönemde bir erkekten yardım alacaksınız. Ve bu kişinin size yardım etmesi neticesinde aslında bu ruh halinden de çıkacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Evet sevgili Başaklar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.